Teşekkür ederim. Aa, Noah. Lakap için üzgünüm. Ona bir şey demek gerekiyordu. Gizli olduğu için adını söyleyemezdim.
Hiç sorun değil. Bay Scrooge ona çok uygun.
Spor programımı basabilir misin? Bu hafta gidecek zamanım yok.
Kahve, kahve, kahve isteyen. Sade, yulaf ezmeli, matcha çayı, kahve.
Peki ona bir şans verecek misin?
Olabilir. Yani o komik biri. Nazik, sakin.
Tahmin edilebilir.
Kaba olma. Tatlı biri.
Ya Nick?
Ne ki unutuldu.
Hayır.
Evet, yeni sayfa açmalıyım.
Yeni sayfa açmak kolay mı peki?
Evet, aynen böyle yapmak kadar kolay. Ağzımı hiç açmamalıydım. Sen bunu biliyor muydun?
Dün Lion söyledi.
Michael. Nasılsın? Uzun zaman oldu.
Evet, iyiyim.
Bir sorun mu var?
Beni rahat bırakır mısın? Lütfen.
Evet, üzgünüm sadece ben...
Hayatımı mahvediyorsun. Sadece bir kaçamaktı. Ve kardeşine beni gördüğünü söyleme. Başka sorun istemiyorum.
Sanık bitişik binanın penceresinden videoya kaydedildi.
Siz devam edin.
Sayın Yargıç, kameralar yalan söylemez.
Merhaba Sofia, vaktin var mı?
Evet, mola vermiştim.
Seninle bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Doğrudan Nick'le konuşmamayı tercih ederim. Ve sen artık onun avukatısın.
Merak etme. Konu neydi?
Michael'ı hatırlıyor musun? Fakülte danışmanım.
Evet.
Onunla ilişkiniz nedir?
Ciddi değil. Birkaç kişiyle görüştüm.
O olayın sizinle hiçbir ilgisi yok. Beni ilgilendiriyor.
Noah şerefsizin tekiydi.
Biri batırdıysa o bendim.
O ve Briar.
O yüzden lütfen onu rahat bırakın, tamam mı?
Tamam.